Bu videomuzu Ardahan'da yaşayan İsmail Hakkı Özdemir arkadaşımız için hazırladık. Kendisi bizden yakın zamanda tanıttığımız gitar burgu bağlamalardan bir adet istedi. Bugün itibariyle kargoya teslim edeceğiz. İnşallah sağ salim eline ulaşacak. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz İsmail arkadaşımıza. Evet. Bağlaması ardıç ağacından yapılmış, kırk bir santim boyunda yaprak bir tekneye sahip. Kapak ladin, kapaklı ses çıkış yerleri bulunuyor. E, eşik altısı da var bağlamanın. E, sapı akgürgen ağacından yapılmıştır. Klavyesi abonozdur ve nokta sedefleri bulunur. Burgularda orijinal Alman Schaller markadır arkadaşlar. Tepeden vidalı ve uzun ömürlü, kırmadığı takdirce, sağa sola vurup yamultmadığı takdirce ömrü boyunca bağlamanın değiştirmek zorunda kalmaz. Çok hassas bir akort sistemi vardır, hassasiyeti vardır. Arkadaşımıza tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Sınırlı sayıda kaldı, birkaç adet kaldı. Eğer sizler de bunlardan sipariş vermek istiyorsanız açıklama bölümünde WhatsApp numaramız var. Ee, siz de son kalan <laughs> bağlamalardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Haydi görüşmek dileğiyle diyoruz. Yeni bir bağlama tanıtım videosunda başarılar. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.